Olarak biz sivil toplum kuruluşlarımızın ve gençlerimizin
Yurtdışında yaşayan vatandaşların cumhurbaşkanı seçimlerinde oy kullanabilmelerine ilişkin bilgiler konsolosluk yetkilileri tarafından açıklanmaya devam ediliyor.
hani randevu alma tarihi geçtikten sonra duyurulması konusu.
Köln Başkonsolosu Hüseyin Emre Engin, oy kullanmanın her durumda internetten alınacak veya öğrenilecek randevuya bağlı olduğunu açıkladı.
Vatandaşlarımızın Yüksek Seçim Kurulu'nun sayfasından SEÇSİS olarak adlandırılan bir modül üzerinden oy kullanacakları günü belirlemeleri gerekiyor. Bu günü belirlediklerinde sistem onlara otomatik olarak bir sandık atacak. Oylarını atacakları sandığı atacak. Bunu ya not alarak veyahut da bir çıktısını alarak o gün, o tarihte, o saatte gelmeleri gerekecek. Sistem öğleden önce veyahut da öğleden sonra olarak, yani 8-12.30 ve 12.30-17 arasında vatandaşlarımızın bir gün tespit etmesine imkan sağlayacak. Ancak o tespit etmiş oldukları tarihte ve o dönemde geldikleri vakit oy kullanmaları mümkün olabilecek.
Oy kullanmanın Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası olan nüfus cüzdanı veya pasaport yoluyla mümkün olacağını kaydeden Engin, tatilde olan vatandaşlarınsa Türkiye'deki gümrüklerde birinci tur için 26 Temmuz ila 10 Ağustos arasında, ikinci tur içinse 17 ila 24 Ağustos arasında oy kullanılabileceğini aktardı.
Oy kullanma kendi hüviyetlerini gösteren bir nüfus cüzdanı, yani TC kimlik numarası olan yeni nüfus cüzdanlarından biri veyahut da bir pasaport yoluyla olabilecek. Kontrolleri seçmen sandığında yapıldıktan sonra doğrudan geçip oylarını vatandaşlarımızın kullanması mümkün olabilecek. 17'ye kadar gelmiş olan, yani sıraya girmiş olan her vatandaşımız oy kullanabilecek. Yani 17, tam 17'de biz sandıkları kapattık demeyeceğiz. Orada mevcut olan, sırada olan vatandaşlarımızın nüfus cüzdanları toplanacak ve sırayla nüfus cüzdanları orada olan vatandaş veya pasaportları olan vatandaşlarımıza 17'den sonra hızlı bir şekilde oy kullandırabilecek.
Almanya'da 31 Temmuz ila 3 Ağustos arasında 4 gün boyunca oy kullanılacağını hatırlatan Köln Başkonsolosu Hüseyin Emre Engin, seçim ikinci tura kalırsa 17 ila 20 Ağustos tarihlerinde gerçekleşeceğini ifade etti.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerini gerçekleştireceğiz. İlk tur için öngörülen tarihler bunlar. Eğer bu tarihlerde, yani ilk turda bir sonuç alınmazsa bir ikinci turda gerçekleşecek. O da şu an için 17-20 Ağustos olarak belirlenmiş durumda.
Seçmen kütüğüne kaydolma uyarısında bulunan Engin, öncelikle vatandaşlarımızın yurtdışı seçmen kütüğünde kayıtlarının olup olmadığını kontrol etmeleri gerekiyor dedi.
Yurt dışındaki sandık kütüklerine kayıtlarının olup olmadığının vatandaşlarımızın tarafından tespit edilmesi gerekiyor. Bunu biz, siz de takip ediyorsunuzdur yaptığımız açıklamalarda son 2 aydır esasında duyuruyoruz. Yüksek Seçim Kurulu'nun sayfasından yurtdışı seçmen kütüğüne kayıtlarının olmadığını vatandaşlarımızın araştırmasını, eğer yoksa posta veyahut da şahsen başvuru yoluyla bu kayıtlarını gerçekleştirmelerini biz istiyoruz vatandaşlarımızdan. Çok basit bir sistem öngördüklerini söylediler ve yani orada gösterdikleri